Şimdi bu video ayrı bir video. Yine e, Lady Q'nun restorasyonundan ama burada e, ayrı bir şeyden bahsetmek istiyorum. Birçok insan ahşap teknede, yani ahşap teknelere ilgili olan birçok insan, tekne sahibi de dahil, ahşap teknelerdeki pervane sistemini belki merak ediyordur ya da bilmiyordur. Ama burada apaçık bir sistem var. Pervane ve makine bağlantısı. Ee, bu Lady Q'nun eski çürük olan pervane yığması. Arkasına da yenisini lamine ettik ama yapıştırmadık. Parçaların provasını yaptık. Ee, ve sadece yapıştıracağız. Araya parçalar koyacağız, başka sabitleyiciler ve e, şeyi yeniden yeni yığmayı üreteceğiz. Şimdi yaklaş dostum buraya, gösterelim sistem nasıl. Bir tane klen dışta, diğeri içte. Arada bir tane tüp var. Şu görmüş olduğunuz, şurada da dişleri gözüküyor. Bu tabi gördüğünüz gibi ne kadar çürümüş. Ama bu orijinal şeyi değil. E, stem tüpü değil. Bu ayrıca bu sistemin adı stem tüp diye geçer. Yani tüp e, diye geçer. Şimdi bu orijinali değil. Bu değişmiş. Yani bu şaft tüpü bence bu teknenin orijinali değil. Çünkü şöyle bir orijinal bir iş yapılmaz. Zannedersem bu şuradaydı orijinalinde. Şu kütük buraya geliyordu. Klen buradaydı. Bu klen buradaydı. Ama bunu makine değiştiği için sanırım yükseklikten dolayı buraya almışlar ve yeniden demişler. Çünkü şurada delikte görüyorsunuz. Bakın şurada kavela çakmışlar. Deliği yeniden doldurup buradan e, vida atabilmek için. Şimdi burada şu klenin burada olması, altta bu kadar boşluk olması hata. Çünkü bakın şu, şurası, şuradan vida göndermek için bunu misal olarak şey yapayım. Şu kadar bir şeyde dışarıda hemen hemen yarım santim bir ağaç kalıyor ki olmaz. Bu klenin mutlaka dik çevrilip yerine öyle oturtulması lazım. Ee, o yüzden şimdi biz yeni yaptığımızda Ee, bu kleni, e, şaft tüpünü e, bu kleni de dik çevireceğiz. Dik olarak bağlayacağız. Vidalar iyice tam ağacın içerisine gitsin. Tabi bu bahsettiğim gibi yekpare bir masif ağaçtan yapılmış. Bakın burası komple yarılmış. Ee, burası çok fena halde çürümüş. Şimdi burada e, bu tüpün kullanılmasının sebebi ağaçta meydana gelecek olan yamulmaların hiç şeye, şafta et, e, iletilmemesi. Yani şaftı yataklamak. E, ama biz yine de e, hiç ona da, yani şaft tüpüne de hiç e, bir kuvvet uygulanmasın diye, ağaçta hiç yamulma olmasın, çalışma olmasın diye biz e, laminasyon yaptık. Şimdi onu da göstereceğim nasıl olduğunu, nasıl yaptığımızı. E, ama burada mesela tekrar edersek buraya da pervane, burada bir klem var. Arada tüp var. İki tarafına dişi açılmış. Bu böyle döndürülerek birbirine sıkıştırılıyor ve en son sabitleme vidaları atılıyor. Yani tutan şey o vidalar değil. Tutan şey birbirine, bu aradaki boruyu da dişlerle birbirine sıkılan tüp ve vidalarda sabitleme oluyor. Yani dönüş sabitliyor. Burasında bir körüğü var. Şaft körüğü var. Bu yerine oturtulup sıkılınca içeriye su geç, geçişini de engelliyor. Bunun burasında bir tane de salma sırası var. Onu sıkarsanız iyice su geçişi de engellenir. Ee, bazı sistemlerinde bunun su soğutmalısı olanlar var. Buradan bir denizden gelen bir vanayla, bir hortum vasıtasıyla şaftı soğutabilirsiniz. Şimdi bu sistem bundan ibaret. Ee, burasında bir kaplin var. O da makine, yani şanzımanın e, kapline bağlanıyor. Ee, sistemde bütün parçalar bunlar. Burada bir yatağı var. Tabi bu şaft bunun şaftı değil. Bu ben bunu hani şey olsun diye, örnek olsun diye gösterdim. Bunun şaftı biraz daha kalın. otuz, otuzluk bir şaftı var. E, bu yirmi beşlik. Şimdi yenisini nasıl yapacağımızı da hemen göstereyim. Şuradan başlayalım. Şimdi yenisi bu şekilde. Bütün katları numaralı. Bu çizgileri laminasyonda mutlaka çizin. Çünkü parçaları değiştirseniz ve numara, numaraları var gördüğünüz gibi. Bu çizgileri birbirine denk getirdiğinizde ana şablon ortaya çıkar. İlk prova yaparken çizgileri çekiyorsunuz. Sonra bu çizgiler birbirine denk geldikçe yapıştırırken çok kolaylık sağlar size. Hiç zorluk çıkarmaz. Burada iki tane ayrı şeye dikkat ettik. Gel dostum böyle.
Şurada bu kleni buradaki boşluktan çıkarmak için şu alttaki şu boşluğu daha düzgün seviyeye alabilmek için buraya aldık. Şu tüpün boyunu uzatacağız. Şaftı, şaft tüpünü yaklaşık şu anda tüpün boyu yirmi sekiz santim, yaklaşık bu elli santime yakın olacak. Bunu buraya alacağız ve dikine bağlayacağız. Burayı deleceğiz biz. Şeye, yeni şaft deliği olarak. Sonrasında da e, şeyi, kleni buraya bağlayacağız. O yüzden gördüğünüz gibi burada bütün ağaçları görüyorsunuz. E, burayı üç ayrı katta, hatta bu şu bölgeyi birçok farklı yöne e, laminasyon yaptık. Bunlar gibi tek ağaçla çalışmadık. Bunlarda da olur ama ben e, şöyle yan yan yandan da göstereyim. Daha iyi anlaşılır. Burada bir tane boylu boyuna bir ağaç var. Arada dik parçalar var. Omurgadan e, hatırlarsınız. Omurgada da boyuna ve enine parçalar vardı. E, bu enine parçalar var ve yine boyuna bir parça. Onun üzerinde de aynı onun devamı var. Burası ise artık dikey yük taşıyacağı için, buraya bodoslama bağlanacağı için, kıç bodoslama gelip buraya oturacağı için e, buraya da gördüğünüz gibi bir tane bu alttakine bir erkek parça bıraktık. İki tane yandan dişiyle sıktık ve e, burayı da bütün şeye e, yığmayla bodoslama için dikey yükü taşıyacak gayet sağlam bir hale getirdik. E, so, bu parçaya da böyle yandan gel dostum, yandan gö- gösterelim. Gördüğünüz gibi yatay böyle parçalar var ve boylu boyuna parçalar var. Şimdi burada başka bir şey göstereyim lamine olarak. Şöyle gel dostum, şuradan. Bunu hep söylüyorum zaten. Şu ağaçların yollarına bakın, şu harilere. Laminasyonda bu zaten amaç ne? Ağaçların birbirine olan e, eksenlerini değiştirmek. Yani karakterlerini değiştirmek demek. Burada mesela ne yapıyorsunuz? üç dört fark, mesela üç kat gözüküyor ama burada aslında çok daha fazlası var. Şu arada olan bütün parçaların hepsi farklı karakterde artık. Bir tanesi mesela şöyle anlatayım. Bunun hareleri böyleken bu tam tersi.
Bu değişik, bu değişik, bu değişik, bu değişik. Yani bunların hepsi şey gibi, insanlar gibi aslında. Çok fazla kafa karışık, yani çok sesli bir ortam düşünün. Karar vermek zor olur. Burada da aynı şey. Ee, birisi o tarafa, birisi bu tarafa, ben böyle gideceğim, ben şöyle gideceğim dedikçe olduğumuz yerde dururuz. Bu ağaç da aynı şekilde böyle. Birçok hepsinden bir ses çıkacağı için aslında esneme e, minimuma inmiş oluyor. Dönme, çatlama, kavlama hepsi. E, çatlama da burada çok önemlidir. Çünkü mesela bakın burada şimdi bir çatlama var ama bu tabi burada kesip alınacağı için onu biz içine koyarken röntgenini çekiyoruz. Biraz böyle kesileceği için çatlak ayrılacak. Ama laminasyonda böyle bir parçayı bile doğru şekilde doldurursanız, burada bir örneği var. Buraya gel, yaklaş. Bak şurada bir dolgu var. İyi doldurursanız şu iki boyuna parça bu çatlağın asla ve asla artık ilerlemesine, e, genişlemesine izin vermez. E, dediğim gibi burada bir tane de ek var. Şu parçanın boyunu uzatmak için içeride kanallı olan parça bu. Şurada bir kırk beşlik bir ek yaptık. E, bu eki de şöyle yaptık. Buradan yük bineceği için manivela kuvvetini altına sokup buradakini üstüne kapattık. Yani tam tersi şöyle yapmayın. Yani bu açıyı yük aşağı basacaksa böyle vermemek lazım. Manivela kuvvetini de alttan kaldıraç kuvveti uygulasın diye oraya e, açıyı böyle verdik. Bu açı tabii bunun içerisinde de devam ediyor. Yaklaşık üç buçuk santim de buna biniyor. Ve e, böyle yekpare. Daha henüz turkallanmış hali değil bu. Bu sadece prova yapıldı ve e, şu an sıkmaya hazır. E, yine aynı şeyle sıkacağız. Epoksiyle sıkacağız. E, ve ondan sonra da e, kurumaya bırakacağız. Kuruduktan sonra da tekrardan e, bu parçayı alacağız. Bunun tabii burası omurgaya bağlanacak. Omurgada burası da bodoslamaya gelecek. Yani sistem tamamlanacak. Sonrasında da tabii bunu şey yapmadan önce önce şeyi işaretleyeceğiz. Açısını işaretleyeceğiz. Şaft açısını işaretleyeceğiz. Deliğini delerken kolaylık olsun diye. Ee, dediğim gibi bunlara boyuna ağaçlar kullandık ama birbirine şaşırttık. Çok karakterli olsun diye. Birisi ben bu tarafa, birisi ben bu tarafa gideceğim desin diye. Ee, şaft tüpüne gelene kadar tek tek boy boy kullandık. Ondan sonra burada üçlü eksen yaptık. Yine şeyleri şaşırttık. Bakın buradan şöyle görebilirsiniz. Bu ağaç böyle, bu ağaç tam tersine, bu da zaten dikine çalışacak ve şaftın içinden geçtiği için hiçbir şekilde esneme yapıp da şaftın eksenini ya da e, şeyi bozmaz. Birçok şey hata öyle yapılır. Diğer taraftan yine göstereyim.
Şimdi bu masif kütükte kütük yamuldukça en zayıf yere e, fire verdirmeye başlar. O da nedir mesela? Şimdi metal bir aksamı birbirine kilitli bir metal bir aksamı oynatamayacağı, yani kolayca oynatamayacağı ortada ama ne yapacaktır? Buradaki vida deliklerini mutlaka kendi oynadıkça o vida deliklerini oynatacaktır. Bu nasıl olur? Suyun içindeyken olmaz. Karaya çıkartırsınız, dört beş ay kalır. Biraz işler ters gider, fazla kalır. Sonra tekrar suya koyarsınız. Bu ağacın nem değişikliğinde bu çatlamalar olmaya başlayınca kesinlikle affetmez. Mesela şöyle dört çarpı kırk, beş çarpı otuz, beş çarpı altmış vidayı kopartır. Keser yani. Vidanın kafasını kopartır ve boşa çıkartır. O yüzden e, laminasyonda çok daha sağlam, çok daha rigid ve uzun ömürlü bir e, kullanım elde etmiş oluruz, oluyoruz. E, tabi laminasyonda da söylemiştim. Arada boşluk bırakmamak e, en şeyi. E, burada zaten az önce gördüğünüz ne kadar düzgün e, çıkarsa, tutkal seçimi de doğru olursa. Şimdi e, o da şöyle, biz burada tabi esnek bir epoksiyle çalışıyoruz. Normal reçine değil. Esnek bir epoksiyle çalışıyoruz. Ee, onun sebebi de şu: eğer böyle bir parçayı güverte de olsaydı, mesela direkt bir ıskaça yapsaydık böyle bu kadar dayanıma e, sahip olacak. O zaman ne yapacaktık? Isıya maruz kalacağı için epoksiye değil, poliüretan bir e, komponentli bir yapıştırıcıyla çalışacaktık. Yine kom-, çift komponentli ama e, poliüretan bir yapıştırıcıyla çalışabilirdik. Ya da tek komponentli de tercih edebilirdik. Yine yüz yüz on derecelere kadar dayanan e, bir yapıştırıcı da tercih edebilirdik. Esnek olması koşuluyla. Bir de ayrıca ısıya, ısıya dayanması lazım. Burada şimdi ısıyla sorunumuz yok bizim. Burasının ortalama sıcaklığı on sekiz on dokuz derecede. Yani yaz, kış, e, dışarıda geçeceği kış ve yazın su sıcaklığıyla ilgili işte on beş ile yirmi derece arasında kabaca diyelim bir sıcaklıkta çalışacak bu. E, eğer e, burada dikkat etmek gereken şey ise bazen şaft yatakları, bu klenin içerisinde şaftı yataklayan bir kısım var, bir burç var. Ee, başka daha yumuşak, metalden yumuşak bir malzemeden üretiliyor. Bazen bunlar bakımı yapılmadığı zaman sürtünmeden dolayı klende uzun yollarda, uzun seyirlerde klenlerde ısınma olur. O ısınma çok yüksek seviyelere çıkarsa buradaki şeyi bozabilir, o var. O yüzden e, bizim şu andaki bu kullanmış olduğumuz epoksinin kaynama sıcaklığına dayanma şeyi var, esnek olduğu için, ama normal bazen şunu yapıyorlar. E, bu aslında e, ayrı bir e, konu ama ben bunu burada da iletmiş olayım. Normal e, Mesela laminasyon yaparken e, ekonomi e, sınıfı normal e, reçineyi, yani şeffaf bildiğiniz epoksi reçineyi fiber tozuyla, yani mikrofiber tozla, bildiğiniz öğütülmüş fiber tozuyla karıştırıp onunla esnek bir şey elde etmeye çalışıyorlar. Ee, bunu mesela bu bizim kullanmış olduğumuz bu epoksiyi e, kaynama sıcaklığına yakın dereceye kadar çalıştırabilirsiniz. Ama o bahsetmiş olduğunuz, az önce bahsetmiş olduğum normal reçineyi elyafla, elyaf tozuyla karıştırıp esnek bir hale getirmek e, altmış derecede çözülmeye başlar. Yani bırakır, parçayı bırakır. Aklınızda olsun. E, kullanılacağı yerler vardır, olabilir. Ama e, çok yüksek sıcaklıklara kesinlikle dayanmaz. Bunun, bunun gibi değildir. Yani iki farklı şeyi karıştırıp ekonomik olsun diye e, bir malzeme elde etmek malzemenin amaca yönelik üretilmesiyle aynı şey değildir. Orada mesela sıkıntı yaşatılabilir ki böyle bir parçanın, böyle bir yığmanın çözülmesi demek. E, mesela burada şimdi siz bizim yapmış olduğumuz bu yığmayı siz elyaf tozu karıştırarak e, reçineyle yaptınız ve şafta bir arıza geldi ve burası altmış yetmiş dereceye kadar burayı ısıttı, ağacı ısıttı. Bu yığma çözülür. Çözüldüğü zaman da büyük sıkıntı olur. Onu da söylemiş olayım. Burayı çünkü yeniden açmak için gördüğünüz tekneyi zaten biliyorsunuz. Tekneyi bu hale getirmeniz gerekir. Yani e, kaplamaları kesmeniz lazım. E, omurgadan ayırmanız lazım. Bodoslamadan ayırmanız lazım ki sadece kullandığınız küçücük bir yapıştırıcı hatasından dolayı bütün bunlarla uğraşmak zorunda kalırsınız. O yüzden bence e, ağaç şeyi değişebilir. Mesela burada meşe de kullanılabilir. Suyun altında çalışır, hiçbir sıkıntı olmaz. Biz Ireko kullandık. İyi kaliteli güzel bir Ireko kullandık. E, ama mesela ben mesela kendime tekne yapsam e, iyi kaliteli bir çamdan da yaparım ben bunu. Hiçbir sorunu yok ama doğru teknikle, e, doğru malzemeyle. Yani yapıştırıcı da ağaç kadar önemli. Ondan bahsetmek istiyorum. Bazen böyle hani ben yaptım oldu gibi şeyler sonrasında daha e, şey olabilir, sıkıntılı bir e, hale alabilir. Bir de burada ayrı bir şey daha söyleyeyim. O da şu. Mutlaka prova yapın. Yani prova bu işte her şey. Yani böyle e, ben şurası seksen santim ölçtüm. Burası yetmiş, burası altmış. Ondan sonra dizeyim yapayım yok. Bakın burada biz bir bütün hale getirdik. Onu mesela nasıl söyleyeyim? Burada.
Şuradan tam böyle baktığınızda şu yığmanın aynısını, ya fotokopisini arkaya çekiyorsanız olay tamamdır. Bu bir provadır yani. Bu bir ceket dikmek gibi. Biz şu anda bunu ölçüsü ölçüsüne çıkardık. Burada bizim fazlalıklarımız da var. Çünkü ben kleni buraya alacağım. Burada ben bir değişiklik yaptım. Burayı rahatlatmam lazım. Yani klenin altında bir boşluk yapmam lazım ki bir sene, üç sene, beş sene, on sene sonra bu tüpü sökmek gerektiğinde burada iki tane kolayca ulaşıp iki tane cıvatayı söküp komple kleni yerinden alıp bakımını yapıp içerisini yağlayıp temizleyip tekrar yerine takarım ve yığmam sapasağlam bir fiber tekneden bile daha da güzel, daha da sağlam, çelik tekneden de aynı şekilde tertemiz çıkar. Ee, bu çünkü o, o günün işçiliği, yani altmış yıl öncenin işçiliği bu, altmış altmış beş yıl öncenin işçiliği. Ee, şeyi de, e, kleni de ondan sonra gelen kişi e, teknenin içerisinde dar bir alan, orada çalışmak zor, el girmez, kol girmez olduğu için e, o da bu kadar yapabilmiş. Ona da kabahat bulmamak lazım. Ama sonuçta ortaya çıkan şey bu. Buranın değişmesi çok zor bir iş. Bora teknesinden hatırlıyorsunuz. Bayağı bir uğraş veren bir iş. Ee, yeniden delmek, yeniden oturtmak, düzenlemek, yerinde çalışmak. Ee, o yüzden biz ne yaptık? Yenisini yaparken bu hatayı da, yani bu hata demeyeyim de yani bu kaba şeyi de, e, e, aksaklığı da düzeltmiş olduk. Burada yeni haliyle tertemiz bir pervane yığması olacak. Sonra burayı boşluk bırak, şey yaptık, fazla bıraktık. Bunu niye bıraktık mesela? Buradaki pervane boşluğunu yeniden hesaplayacağız. Ee, bütün uzaklıklar, yakınlıklar ona göre ayarlayacağız ve yola devam. Dediğim gibi buradan su alması çok zor. E, ama tabii bu sistem bayağı bir yaşını da biliyorsunuz. Bir de buralara mastikler falan zamanla tabii buradan su aldıkça içeriye e, buraya mastik çekilmiş, tamirler yapılmış. Yani şimdi burada tabii tamir yapmak da çok önemli. Yani bir teknenin pervane sistemini söküp e, tamir etmek gerekirse mutlaka dikkatli olmak lazım. E, bu söktüğünüz vidaların, söktüğünüz vidaları mutlaka ağaçtan e, çıkarttığınızda tekrar yerine koymayın. Açık kalsın. Açık kalsın orası. E, vidayı kendine tekrar yerine takıp e, o şekilde kurumasını, ağacın nemini salmasını beklemeyin. Tekrar bırakın, ağaç kendisini kurusun, sıksın. Ondan sonra tekrar kleni takarken e, vidayı gönderin yeniden. E, şimdi burada e, başka mesela mutlaka içerisine ağaçla metalin arasına, burada tabii yok ama tüpü yerleştirirken yağ doldurun, gres yağı doldurun içeriye. O orayı koruyacaktır. Yani içeriye su girse de ahşapla temasını minimuma indirecektir ve suyu itecektir. Yani su mutlaka, suyu bir şekilde dışarıya E, kaydıracaktır tekneyi karaya çektiğinizde. Çünkü ıslakken, suyun içindeyken zaten e, sıkıntı yok. Burası zaten deniz suyu, dediğim gibi hiçbir zarar da vermez. E, ama sistem bundan ibaret ve e, yenisi de yapılırken onu da konunun içine eklemiş olduk. Yani hem burada şaft sistemini görüyorsunuz hem de ahşap bir teknenin e, pervane yığmasını nasıl yapıldığını, nasıl imal edildiğini ve e, bundan sonraki zaten restorasyonun devamında da yerine nasıl konulduğunu göreceksiniz. E, videoların devamında görüşmek üzere.